Baba neredesin ya? Ha, sen miydin?
Cemil yok mu evde?
Yok. Telefonla cüzdanı da almamış.
Acil bir işi çıktı demek. Merak etme o kadar. Ben de Cemil'le bir şey konuşacaktım. Geldiğinde bana haber verir misin?
Tamam.
Bence tanımadığın kimseye kapıyı açma. Ha, öylesin. Ben senin iyiliğin için söylüyorum Cevdet. Ara Şahin'i bıraksın Cemil'i. Cemil'i kaçırabilirsin, işkence edebilirsin, hatta öldürebilirsin. Eline ne geçecek Cevdet? Torununu kaybedeceksin. Ara bıraksın.
Arkamdan iş çevirip Cemil'i bulduğunu sakladın. Benim iznim olmadan o pis herifi saldın Sinan. Şimdi de onun korumalığını mı yapıyorsun ha?
Ya Figen'i öldüren Cemil değil ki.
Bak, bak hala yalan söylüyorsun. Ya da daha kötüsü Cemil seni kandırdı ha?
Senin yüzünden Cemil'e bir şey olursa Cevdet ne diyeceksin Mert'e? Hı? Baba bildiğin, seni bu yaşına kadar büyütüp beslemiş adamı öldürttün mü diyeceksin. Kızından sonra torununu da mı kaybedeceksin?
Kızımın kanını yerde, torunumu da o canavarın elinde bırakmayacağım Sinan.
İntikam hırsı asıl seni canavara çevirmiş. Seni son kez uyarıyorum Cevdet. Şahin'i hemen ara, Cemil'i bıraksın. Aksi halde Mert seni asla kabul etmez. Asla affetmez. Bunu iyice bir düşün.
Cemil yolun sonuna geldi Sinan. Sen bile kurtaramayacaksın onu. Alo. Şahin.
Efendim.
O köpeğe her şeyi itiraf ettir. Kızıma ne yaptıysa aynısını ona yap.
Tamam. Siz hiç merak etmeyin. Kızı nasıl öldürdün anlat. Yoksa ben anlattırmasını bilirim.